Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere soğanla sizin de çok seveceğiniz bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle üç tane küçük boy soğanımı doğruyorum. iki tane orta boy soğan da kullanabilirsiniz. Benim soğanlarım küçük boy olduğu için üç tane kullanıyorum. Soğanlarımı yarım ay şeklinde doğruyorum. iki tane soğan yeterli geldi arkadaşlar. Bir tanesini doğramıyorum. Şimdi tavamı kenara alıyorum. Şöyle üç tane salkım domatesi dilimliyorum. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavamı ocağıma aldım. üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve soğanlar yumuşayana kadar soteliyorum. Soğanlarımı yumuşayana kadar soteledim. Şöyle biraz ortaya toparlıyorum. Şöyle kenarlarına dilimlediğim domatesleri diziyorum. Tavama bir kapak kapatıyorum. Ocağımı kısık ateşe alıyorum. Domatesleri yumuşayana kadar pişiriyorum. Domatesleri yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Arada da ortadaki soğanlar yanmaması için karıştırdım. Şimdi birazcık karabiber serpiştiriyorum üzerinden. Damak zevkine göre tuz ekliyorum. Bir tutam ince doğranmış maydanozu şöyle serpiştiriyorum. İki tane yumurtayı çırptım. Şöyle üzerinden gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok lezzetli arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Üzerine de yüz gram kaşarı rendeledim. Onu da serpiştiriyorum. Şöyle birazcık üzerinden kekik, kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Kaşarlar eriyene kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi çok da lezzetli görünüyor. Hem kolay hem de lezzetli. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Servise geçiyorum. Şöyle bir de ekmeğin üzerine koyup sizlere sunumunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şöyle biraz da soğanlarından koyalım. Bu arada soğan da çok sağlıklı. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.